Barış Bey, iyi akşamlar. Muhabir Online ekibinden Tolga Bozduman ben. Nasılsınız, iyi misiniz?
Eyvallah kardeşim. Sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkürler.
Bir yere yetişiyoruz, sözüm olsun, başka zaman konuşalım.
Çok kısa sizi tutmayalım. Bülent Hanım'ın geçtiğimiz günlerde bir açıklaması vardı.
Sonra konuşuruz kardeşim, sağ ol.
İzlediniz mi? Düşmenizle alakalı. Çok kısa.
Sonra konuşuruz. Teşekkür ederim.
Peki o zaman çok teşekkürler. Sağ olun.
Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu hayranlarını üzen ayrılık. Elçin Sangu Kiralık Aşk dizisinden bu yana yer aldığı bazı projelerde şanssızlıklar yaşamıştı. Ama Çöp Adam dizisinde kariyerinin adını ve güçlü performansıyla yeniden hayranlarının karşısına çıkması noktasında başarılı bir proje oldu. Dizide Peri karakterinin psikoloji sınavlarından başarılı bir görüntü çizen oyuncu çok farklı duygularla izleyicilerine aktardı ve sezon boyunca Çöp Adam dizisinin konuşulmasına etkili oldu. Elçin Sangu, Çöp Adam'ın başarısını yanı sıra tiyatro sahnelerinde de çok farklı hikayelerle yer alıyor.